Geliyorum. Evet, hadi bakalım. Biraz para toplayalım bari, bunda birinci olalım ya.
Ses geliyor.
Ben birisini öldürdüm de. Kankası olabilir bu adamın. Buralarda. Ses geliyor, arabalı ses geliyor. Çok yakından ses geliyor bana.
Var bu binanın çatısında.
Ha, sen misin? Sen misin?
Binanın çatısında iki kişi var.
Burada, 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 buradalar. Saldır. Aa. Adam nasıl sana kilitlendi orada ya? Hile mi bu adam ya?
Bilmiyorum ki, gördün değil mi sen de?
Bizim adam. Aynen, acayip beni öldürdükten sonra acayip bir şekilde sana kilitlendi.
Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı. Yok o yani böyle bir el olamaz. Hile o. Şurada da sniper var. Allah'ım ya. Ağaca çarptım.
Geliyorum, öldürmezsen kendini.
Yok yok, ağaca çarptım. Şey yalnız bu çok komik ya. Şey kayıt aldım. Kayıttayım. Ağaca çarptım havada. Nereye gideceğiz ya adamlar? Adamlar şuraya adam indi.
Arkamdan ateş etti birisi.
Down oldum ya.
İşaretleyebilir misin?
İşte şeyde kırmızı da. Kırmızı da şu şeyin orada. Şimdi işaretleyemiyorum. Çıkarsam gel. Yalnız eğil eğil eğil. Ya kaldırırken sürekli eğil. Yani şuradaydı. Şuradan vurdu da nereye gitti?
Oo, halen çakan var biri.
Orada, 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 orada.
Göremiyorum ki nereden çakıyor biri.
Arabanın arkasında.
Oraya mı gitmiş şerefsiz? Neyse arabayı patlatalım diyeceğim.
Arkadan da ateş ediyor. Arkadan da biri vuruyor.
Arkadan da mı?
Buradan bir yerden çakıyor galiba. Her yerden atıyorlar amına koyayım. Ha şurada bak.
Hayır. Epey bir vurdun. Şu arabayı patlatsak.
Oradan çakıyor. Gel bu tarafa gel.
Sniper her yerden çakıyor.
Eğil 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 eğil.
Her yerden çakıyor. Her yerden. Roket atar attı en son. İnelim Tespo'ya. Bizim birincilik gitti zaten. Bari adam öldürek. <laughs> Test.
Çok uzağa attı ya.
Ya. Tespo'ya attı. Şurada da sniper var. Orospu çocuğu sniper. Vur vur. Hani ananın amına vur sen. Ya ona vuruluyorum. Buradan geliyor. Arkadan birisi vuruyor ya. Şu dolaba inelim bak.
Oo, drop'u snipe'lıyorlar. Herkes drop'u indi amına koyayım.
Her yer, herkes bir şey yapıyor arkada.
Arkada karşında biri var. Solda solda.
Tam gördüm gördüm de girdi içeri şimdi.
Ha orada.
Ya bak şu arkamda da biri var.
Zırhını kırdım onun. Abi. Şurada. İşaretledim. Öbür taraftalar. İndi biri. İndi aşağı indi biri. Eğil eğil şey snaplıyor seni yukarıdan. Birisi gören işaretlesin bana bir şey.
İndi atladı aşağı Ufuk önde.
Atladı da oradaki çatıdan da bana sniper bakıyor.
Önüne atladı.
Vuramıyorum. Atladığını görüyorum ama vuramadığım için. Ha, down ettim. Ha, sniper'la sniper'la orospu çocuğu. O kadar ancak.
Altıncı olduk son dakika.
Yani. Son dakikalarda iyi vurdum ben de.